Sen bilmeden öğrenmeden gittin bu ellerden. Yazamadık gitti şu şehrin, şu şehrin hikayesi düşkün Kerem. Yazamadık gitti mesela. Yazmıştım seni görür görmez vuruldum. Ayrılıp gittiğinde bu yer dağlarında karlar, yapraklarında bahar, yolunda ayrılıklar vardı. Yazamadık gitti şu şehrin, istemediğin kadar, istemediğin kadar, istemediğin kadar. Yazamadık gitti şu şehrin.
Ne dersin, senkopları biraz daha dinamik tutalım mı?
Senkoplar çok yakıştı bence de.
Hı hı, ne dersin Levent?
Metronomu da biraz hızlandırabiliriz.
Güzel. Yani e, şeyde de bu e, böyle aşklarda vardaki burs veriyorlar. E, sağlık e, ya onlar aslında e, daha önceki tıp doktoruyum.
Sağlık çalışanlarının burs ihtiyacı olan öğrencilerin.
E, beyin cerrahı olarak uzun yıllardır e, hekimlik mesleğini icra ediyorum. Ayrıca e, hekimlerden oluşan bir grup olan Grup Tremor'da da e, gitar çalmaktayım. E, Grup Tremor iki bin on yedide kurduğumuz bir grup ancak e, aslında tarihçesi çok daha eskiye dayanıyor. E, üniversite yıllarında e, bizler e, birlikte müzik yaptık ve e, çok çeşitli platformlarda sayısız konserler verdik. Mezuniyetimizle birlikte e, tabii ki grup dağıldı ancak yirmi beş yıl sonra mezuniyetimizden e, Grup Tremor'u e, tekrar e, bir araya gelerek kurmaya karar verdik. E, ve kaldığımız yerden devam ettik. E, iki bin on yediden bu yana da e, organ bağışına farkındalık kampanyası kapsamında e, çeşitli platformlarda konser vererek organ bağışına e, dikkat çekmekteyiz. E, ayrıca son iki yıldır da başka bir proje üzerinde e, çalışıyoruz, e, çalıştık. E, bu proje yirmi üç yıl önce başlamış ancak yarım kalmış bir albüm projesi.
Tıp doktoruyum, hemodiyaliz hekimiyim. Organ nakli e, e, nefroloji hazırlık alanında çalışıyorum. E, Levent arkadaşımızın bahsettiği gibi yirmi üç yıl önce e, çok değerli bir arkadaşımız Mehmet Fatih Ercan'la iki e, parçayı kaydetmiştik. Bir albüm hazırlığındaydık. Fakat e, ani rahatsızlığı nedeniyle kendisini kaybettik. E, aradan yirmi, yirmi yıl sonra tekrar Grup Tremor'la beraber e, albüm hazırlıklarına başladık, provalarına başladık. E, geçen Aralık ayında e, E, stüdyo kayıtlarına başlamıştık. E, on beş Mayıs'ta stüdyo çalışmalarımızı tamamladık. E, şu dönemde konser hazırlıklarımızdayız. E, besteleri, e, Mehmet Fatih'in besteleri e, çok güzel bestelerdi ve biz bunların unutulmaması için e, bu albüm, yarım kalan albüm çalışmasını devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Genel cerrahi uzmanıyım. Ee, Grup Tremor'la beraber yaklaşık iki buçuk senedir e, rahmetli arkadaşımız Doktor Mehmet Fatih Ercan'ın besteleri üzerine çalışıyoruz. Onun hatırasına bir albüm çıkartmak istedik. E, grup üyeleri olarak hepimiz farklı şehirlerde bulunuyoruz. Fakat e, Sapanca'da fedakarlıklar yaparak bu yoğun iş temposunda bir araya gelerek e, bu projeyi hazırladık. E, çıkan bu albümümüzü KAHEV, Kadın e, Hekimler Eğitime Destek Vakfı platformu e, kapsamında e, hayatını kaybeden sağlık çalışanlarının çocuklarına destek olarak gelirlerini bağışlamak üzere bir e, düşüncemiz oldu. E, ve bu albüm gelirleri ve konser gelirleri e, bu amaç doğrultusunda kullanılacak. E, yaklaşık üç ay önce bu albümün çıkması gerekirken e, yaşadığımız bu salgın nedeniyle e, ancak yeni e, yayınlayabildik. E, Temmuz sonu, Ağustos başı itibarıyla da inşallah konserlere başlayacağız. E, bu vesileyle de başta e, rahmetli Mehmet Fatih Ercan arkadaşımızın e, hem de diğer kaybettiğimiz sağlık çalışanlarını e, sevgi ve saygıyla anıyoruz.